Futbol sahası açılış dönemimize, bu mutlu günümüzde sizleri aramızda görmekten büyük şeref duyuyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi ben klasik konuşmadan ziyade bizim için önemli bir gün. Çünkü çok emek harcadık. Bir kolektif şuurun ürünüdür bugün burada açılışını yapacağımız ürünler. Belki bizim uzun süre zamanımızı alan, birçok iştirakçısı olan, başarıya bugün bu açılışı yapabilmemize vesile olan birçok etken var. Ve birçoğu bu etkenlerin büyük şekilde, yani birçoğu aramızda zaten bulunuyor bu mutlu günümüzde. Okulumuz 140 öğrenciden oluşuyor şu anda. 13 tane de öğretmenimiz var. Bizim şöyle bir bakış açımız var. Devletimiz 13 tane öğretmenin maaşına yılda sadece şu kuru binaya, Yassıgeçit Köyü'nün bir sürü kamu binaları belki var. Ama Yassıgeçit Köyü'nün bir okuluna ben hesaplamasını yaptım. Sadece kuru maaş olarak elektriğine, suyuna senede 600 bin liranın üzerinde para ödüyor.
Başkanım buradayız.
Arkada muhtarım var.
Grup Karasu var.
Gel gel.
Gel bakayım gel.
Hakan Bey bir tane vurun bakalım bana. Bu Zeki tutma topu.
Niye tutacağım topu ya?
Kaleye tutarsa tutma topu.
Ya olmaz. Ben kaleciyim ya.
<laughs> Zeki geçti. Dışarıya atarsa ne olur abi?
Ama kaymakamım ben size.
Bak yerine atacağım.
Sen adamsın.
Müdür Bey. Hakan Bey böyle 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 böyle. Şöyle bir dizilelim. Bütün